Mustafa Kemal nerelerde genelge yayınladı?
Genelde Havza ve Amasya.
Doğru. Milli mücadele döneminde Doğu Cephesi komutanımız kimdi?
Kazım Karabekir Paşa.
Doğru cevap. Düzenli ordunun olmadığı yerlerde mücadele eden direniş güçlerine ne diyoruz?
Kuvayi Milliye.
Doğru cevap. Argül, ülkemizin batısını, İzmir ve çevresini kim işgal etti?
Biraz
İzmir ve çevresini kim işgal etti?
Fransızlar.
İran.
Onlar.
İran'a doğru cevap. Elif, Mustafa Kemal nerelerde kongre yaptı?
Sivas ve Erzurum.
Doğru cevap. Nurşin, Mustafa Kemal milli mücadeleyi ne zaman başlattı?
19 Mayıs 1915.
Nereden başlattı? 19 Mayıs 1919 Nurgül nereden başlattı?
Sivas. Ay Samsun.
Doğru cevap. Ömür, vatan bir bütündür parçalanamaz kararı hangi kongrede alındı?
Erzurum.
Doğru cevap. Ecrin, İzmir'de Yunanlılara ilk kurşunu atan kimdir?
Hasan Tahsin Bey. Ay, Hasan Tahsin.
Doğrudur. Antep kahramanımız kimdir? Evet, Muhammed biliyor galiba zıpladığına göre.
Ali Zahit Bey.
Hayır.
O şey adı ne diyor?
Adı neydi?
Antep. Şahin Bey.
Bravo.
Emir, Mustafa Kemal'in adını duyurduğu ilk savaş.
Trablusgarp.
Doğru. Miray, yeni meclisimizin ilk siyasi başarısı.
Yeni Gümrü Antlaşması.
Doğru. Fransızlarla hangi antlaşma imzalandı?
Ankara Antlaşması.
Alkışlıyoruz. Milli mücadele döneminde savunmayı bırakıp taarruza geçtiğimiz ilk savaş.
Büyük Taarruz.
Doğru cevap. Milli mücadele Urfa kahramanımız.
Arif Sami Bey.
Doğru. Büyük Millet Meclisi hangi tarihte açıldı?
Ben yine diyebilirsem.
Meclisimiz hangi tarihte açıldı?
1915.
Evet Hüseyin.
23 Nisan.
Ayla beraber istiyorum, evet.
23 Nisan 1920.
Doğru. Savaşmadan ülkemizi terk edip PUBG oynamaya giden devlet.
İtalya.
Doğru cevap.
Hadi önümüzü tamam. Bak. Hadi. Bak.
Cephane taşırken donarak şehit olan kadın kahramanımız.
Şerife Bacı.
Doğru cevap. Mustafa Kemal'e hangi savaştan sonra Gazi ve Mareşal unvanı verildi?
Sakarya Savaşı.
Doğru cevap. Finale başlıyoruz. İki soruyu bilen şampiyon olur. Ömür, Başkomutanlık Savaşı hangi tarihte bitti?
30 Ağustos
Evet.
1923.
Hayır.
30 Ağustos 1922.
1-0. Bir daha. Evet. Mustafa Kemal orduya katıldığında rütbesi neydi?
Kurmay Yüzbaşı.
Hira'yı alkışlıyoruz.